Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım bugün de iyisinizdir. Survivor All Star'da sonlara doğru yaklaşıyoruz dostlarım. Dün sizlerin de bildiği gibi son dokunulmazlık, son eleme adayı ve adaya bir isim veda etti. Dün Ayşe son dokunulmazlığı kazanıp Adem'i potaya soktu arkadaşlar. Adem, Nisa, Hikmet potasındaysa Hikmet çıkamadı ve adaya veda etti. Bugün yarı final oyunu var. Yarı final oyunu arkadaşlar bütün yarışmacıların birbiriyle tek tek oynayacağı ve en kötü performans gösteren iki yarışmacının SMS'e çıkacağı son oyun arkadaşlar. SMS'i geçemeyen yarışmacı İstanbul'a gidemeyecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle yarışmacılara ve durumlara genelde göz attığımızda arkadaşlar aşağı yukarı fragmana da baktığımda bir tahmin çıkıyor diyebilirim arkadaşlar. Şöyle en fazla oyun alan, en fazla iyi performans gösteren yarışmacıları tek tek siz de hatırlıyorsunuz. Tek tek sayarsanız zaten aşağı yukarı bu son oyunda kimlerin kendini paramparça edip paralayıp bu oyunu geçeceğini aşağı yukarı siz de biliyorsunuzdur. Ben yine de kendi fikrimi sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar ben kesinlikle Adem'in bu oyunu geçeceğine eminim arkadaşlar. Batuhan'ın da bu oyunu geçeceğine eminim. Bence Nisa ve Ayşe arasında bir SMS durumu oluşacak. Ayşe ile Nisa bence SMS'e çıkar gibi düşünüyorum. Bu benim tahminim arkadaşlar. Sizlerin de farklı tahminleri varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.